Evet sayın seyirciler, biraz sonra izlemekte olduğunuz görüntüleri o kadar hayranlıkla teker teker durarak izleyeceksiniz ki, çünkü İzmir'in özellikle Bostanlı Karşıyaka deyince çoktan beri gurur duyduğumuz büyük bir alışveriş merkezinde dolaşmaktan büyük bir keyif alıyorum. Neresi mi? Az çok tanıdınız sanıyorum görüntüleri gördükçe daha doğrusu. Hakikaten muhteşem bir Mavibahçe adıyla bildiğiniz bir kocaman alışveriş merkezi. Yıllardan beri haklı olarak şöhretini herkese kabul ettirip de bütün her konuda mağazalarıyla yemek, içmek dahil alışverişte aklınıza gelen her şeyin bulunduğu mükemmel bir alışveriş merkezinden bahsediyorum değerli izleyiciler. Bir kere adı olduğu gibi Mavibahçe diyoruz ya, kocaman güvenilir bir bahçesi var. Ağaçlar, köprüler, hele hele o havuzlardaki özel balıklar, çocuklar başta olmak üzere hepimizin o kadar çok ilgisini çekiyor ki, özellikle orada yemek, içmek dahil, kafeterya, restoran dahil, aklınıza ne gelirse her şeyin fevkinin de fevkinde olduğu bir yerde dolaşmaktan haklı olarak ben çok büyük bir keyif alıyorum efendim. Evet, bir yaşam merkezi, adeta insanların gidip de o ağaçların altında hafif dinlendiği, rehavete erdiği, çocukların çok rahatlıkla gezip güvenlik şekliyle güvenilir bir bölge olarak oynadıkları, zıpladıkları, her şey yaptıkları bir alışveriş merkezinden bahsediyorum değerli izleyiciler. O kadar güzel ki görmeye doyamazsınız adeta. Görmeye doyamazsınız. Değişik mağazalar var. Her türlü alışverişle ilgili her şey var orada. Yani ayakkabı mı istiyorsunuz? Var. Giysi mi istiyorsunuz? Var. Hatta hatta hayvanlarınız varsa onlara yem mi almak istiyorsunuz? Onlar da var. Ne istiyorsanız her şeyin olduğu bir mağazalar zinciri diyelim, yaşam merkezi diyelim. Hele hele yılbaşının yaklaştığı şu günlerde eğer bir şeyler almak istiyorsanız kendinize ya da ahbaplarınıza, akrabalarınıza, yakınlarınıza, arkadaşlarınıza yılbaşı için o kadar güzel şeyler var ki o mağazalara bakmakla doyulmuyor. Yılbaşı süsleri, özel çam ağaçları, adeta herkes hazırlanmış yeni yıla girmek için büyük bir çaba sarf ediyor.
Ben gezmeye doyamıyorum. Evet, alışveriş için de geldiğim gibi gezmek için de geldiğimiz yer oluyor hatta. Çoğunlukla bakıyorum böyle oturup da bir efendim bir çay içmenin keyfi, bir şeyler atıştırmanın keyfi, hele hele kuleleriyle birlikte karşılıklı iki binanın birbirlerine baktığı, değil mi? Adeta böyle birbirlerine nispet yaptığı bir alışveriş merkezinden bahsediyorum. Hakikaten muhteşem. Hele ışıklandırıldığı zaman, ışıklandırıldığı zaman muhteşem bir hale geliyor. Bir müze gibi, bir tarihi mekan gibi de görünebiliyor. Hele hele sergiler e, var orada, değişik giysilerle e, ilgili, takılarla ilgili değişik bir takım standların da açıldığı. Hele hele bahçesinde geceleri ışıkları yanan değişik bir takım işte geyiklerin olduğu, efendim konserlerin verildiği özel bir bahçe bu. Hakikaten doyum olmuyor. Buraya mutlaka gelmelisiniz diyorum. Eşi menendi yok. Mavi Bahçe'nin değerli izleyiciler. Tahmin ediyorum zaten sizler de onu çok seviyordunuz. Hep geliyordunuz. Yeni bir şey değil bu. Mutlaka e, burada ayrıca her türlü sosyal etkinliklerin de olduğu bir mekan. Hatta hatta televizyon yayının yapıldığı, Grup T V'nin de C bir stüdyosundan yıllardır yayın yaptığı bir mekan. O kadar anlayışlı yetkililer var ki her türlü donanımıyla bu salonları televizyon için tahsis ediyorlar ve orada koro çalışmaları oluyor, konserler oluyor ve hatta hatta birçoğunuz hatırlayacaksınız belki de bahçede Zeki Müren'le ilgili büyük bir konser verildi. Evet, dostluk grubu deyince tabii akan sular duruyor. Ee, başta Ahmet Eren Özen'in temsilcisi olduğu, başkanı olduğu bu sosyal etkinlikleri kaçırmamak gerekiyor. Geçenlerde çünkü burada yine bir canlı yayın yapıldı ve bütün konuklar geldiler, izlediler.
Gözü kör olsun.